Düştü. Owner ekranlardaki isim futbolist Fenerbahçe arasında bir savaş söz konusu burada. Nax tarafına doğru mermilerini gönderiyor Owner ve Rebelion burada. Nax'ı düşürmeyi başardı. Fenerbahçe'de bir skor almaya çok yakın, diğer futbolist oyuncularını arıyor ama belli ki futbolist oyuncuları buraya uğramayacak. Fenerbahçe buradan bir skoru rahat şekilde çekecek. Önlerindeki Team Demiral'ı geçmek zorundalar. Bu bir gerçek. Ego açıklarda. Rebelion bakar mısın Scott? Çok net atışlarla birlikte Ego'yu düşürmeyi başardı. Şimdi sis içerisine doğru atmış oldu atışlarla birlikte. Ego'nun skorunu garantisini çekmek istiyor. Trap yaklaştı. El bombası ile birlikte Ego'nun burada yapabilecek çok da fazla bir şey yok. Takım arkadaşlarına da gidemez. Takım arkadaşları da ona gidemez ve Fenerbahçe için 7. skor olacaktır Ego.
Senin de söylediğin gibi Fenerbahçe yüksek kill puanlarına ulaşmaya daha şimdiden başardılar.
Şimdi alan içerisine doğru bir hamle geldi Loxy'den ama kendisini biraz fazla belli edince Lost tarafından düşürülüyor olacak. Artık Wild Tech burada Loxy'yi de tutamaz, yapabilecek çok da fazla bir hamlesi varmış gibi gözükmüyor. Bakalım skorun garantisi kime doğru geliyor diyecektim ama Lost'a doğru gelirken Lost da o skorun garantisini çekmek için çok açığa çıktı ve Fenerbahçe oyuncusu onu düşürdü. Artık burada galip tahmini olarak Fenerbahçe'nin gayet iyi bir konumda kaldığını söyleyebiliriz. Birebir bir pozisyonu oynayacak Scott.
Evet. Yükseklik avantajları var.
1-1-1.
Yükseklik avantajları çok net bir şekilde var aslında ve rahat bir oyun sonu onlar için gelecektir. Zaten 3 oyuncuyla kaldılar. Sadece Galatasaray ekibiyle bir çarpışmaları söz konusu olacak ama Galatasaray'da bakalım bu yeni alanla beraber avantajlı mı kalacak yoksa dezavantajlı mı? Aslında şu anda galibi belki de bu yeni alan verecek. Fenerbahçe tarafı bir ileri merkez karakol oyuncu bırakmaya karar verdi. Orada Wild'ı görmüştü. Trap taramaya devam ediyor, denemeye devam ediyor ama Fenerbahçe'nin bu yapmış olduğu split belki de problem çıkartabilir derken Trap'in olmuş olduğu konuma harika bir alan geldi. Şimdi Galatasaray tarafı hareket etmek zorunda. Fenerbahçe 10 skora kadar ulaştı. Galatasaray üzerlerine gelirken açık bir koşu gerçekleştirmek durumunda. Ne kadar smoke'ları kaldı bilmiyorum. Ne kadar kendilerine bir smoke yolu yapabilirler. Onu çok bilmiyorum. Bir infom yok ama çok çok zorlanacaklarını kesin bir şekilde garanti verebilirim. Burada Galatasaray tarafı da yüksek kill puanlarına ulaşmış. Sencer, Galatasaray'da bazı hatalardan ders alınmış. Bu oynanılan son oyunlar biraz ümit vaat ediyor gibi.
Ben onları daha az kişi kaldı diye sanıyordum ama onlar da 3 kişi kalmış. 3'e 3 bir savaş içerisindeyiz.
Evet.
Bu arada smoke yolları geliyor. Çift taraflı kapatıyor olmaları onlar için büyük bir avantaj ama Fenerbahçe'nin nasıl konumlandığına bakar mısın? Rebelion hemen solda, görüş açımıza göre Trap karşıda ve Forsa da sağa doğru açıldı. Atlas spreylerle birlikte Galatasaray oyuncularının sıkıştırılabileceğini görebiliriz. Galatasaray'ın şu anda birazcık kötü pozisyonda kaldığını söyleyelim. Rebelion elle bombasını çekti şimdi. Sol taraftan bombasını gönderiyor olacak. Sefir üzerine doğru gelen mermiler söz konusu. Forsa Sefer'i düşürmeye başardı. Artık 3'e 2 pozisyon oynanıyor olacak. Rebelion burada bombasını gönderdi uzak mesafeye doğru da ama birazcık önde kaldı bombası, herhangi bir şey çıkartabilmiş değil. X-Starks ve Lost yerdeki isimler. Trap şimdi mermileriyle birlikte Lost'u düşürdü ve artık tek isim X-Rax, onun üzerine doğru koşuyor şu anda. Fenerbahçe oyuncuları yakalanması an meselesi, bir 1 ve 3 görebilir mi diye bakıyorum Scott ama çok zor olacak. İlkin düşürmeyi başardı. Canı çok azaldı. Gelen alanla birlikte Zigzag'da düşüyor olacak ve günün ilk Erangel mücadelesini yüksek skor puanı ile birlikte Fenerbahçe'ye yazıyoruz Scott.